Merhaba çocuklar, bugün sizinle deste ve düzineyi öğreneceğiz. Ben bu ikinci sınıf derslerini çok seviyorum çünkü çok çok boyama var ve çok çok resim yapma etkinlikleri var. Çok seviyorum ama bir şeyi asla yapamıyorum, resim yapmak. Resim yapmayı çok seviyorum ama bir türlü güzel resim yapamıyorum. Bakın onun için bugün size resim yapmak yerine A harfi yaptım. Anlatırken bu harfleri kullanacağım. Buraya da kalp yaptım. Biraz kalbe benzemedi ama olsun. Ben resim yapamıyorum fakat resim yapmaktan da vazgeçmiyorum. Kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Siz de kötü bile çizseniz resim yapmaktan asla vazgeçmeyin. Çünkü unutmayın ki yapa yapa gelişirsiniz ve her işi yaparsınız. Asla unutmuyorsunuz. Bir şeyi kötü yapıyorsunuz diye ondan vazgeçmiyorsunuz. Şimdi dersime başlıyorum. Çocuklar, deste ne demek? İlk önce ondan bahsedeyim size. Deste aynı türden on tane nesne bir desteği oluşturuyor, tamam mı? Aynı türden on tane nesne. Şöyle söylüyorum, on tane olacak ve hepsi aynı türden olacak, tamam mı? Hepsi aynı olacak. Bakın burada ne var? A harfi var. Büyük A harfi. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane. Evet, on tane A harfi var. Peki aynı türden on tane olunca ne oluyormuş? Bir deste oluyormuş. Evet, bunun adı bir deste. Yani annen sana bir deste kalem aldım dediği zaman ne demek istiyormuş? on tane almış. on tane kalem almış diyor. Şimdi burada bir deste A harfi var. Evet, doğru. on tane A harfi var. Evet, o da doğru. Çünkü on tane eşittir bir deste. Peki düzine ne? Düzine ne? Düzine de aynı türden on iki tane nesne bir düzine oluşturur. Hmm, aynı, ikisi de aynı türden ama deste on tane, düzine on iki tane. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet, on iki tane kalp var. on iki tane kalp. Bir düzine kalp. Doğru, bir düzine.
Şimdi bir daha söylüyoruz. Bir deste on tane, bir düzine on iki tane ama aynı türden olacak. Bir deste on tane, bir düzine on iki tane. Eğer on mu on iki mi diye karıştırırsanız benim yaptığım gibi siz de yapabilirsiniz. Çocuklar, kimseye söylemeyin ama ben karıştırdığım zaman nasıl ayırt ediyorum? Deste kaç, düzine kaç, karıştırdım diyelim. Şöyle buluyorum. Hemen size de göstereceğim. Siz de benim gibi yapacaksınız ama bu sır aramızda kalacak. Kimseye söylemek yok. Bakın şimdi biz ikişerli saymayı öğrenmiştik ya birinci sınıfta. Hı. İşte harflerimizi iki iki sayıyoruz. iki, dört, altı, sekiz, on. A, deste on tane oldu. iki, dört, altı, sekiz, on. Düzineye bakıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. A, deste on tane, düzine on iki taneydi. Doğru. İşte bak çıkıyor. Harflerini ikişer ikişer sayınca buluyorum. Onun için bu yöntem de aklınızda kalsın ama kimseye söylemeyin. Aa, ben bu deste ve düzineyi çok sevdim. Burada da bir etkinliği varmış. Bir deste oluncaya kadar aşağıdaki yuvarlakları boyayalım. Aa, süper, boyama var. Ben boyamayı çok seviyorum. Kaç tane olacak? Bir deste. E, bir, bir tane. Bir tane burada üç tane boyamış. Kaç tane boyayalım diyor. Kaç aşağıdaki yuvarlakları boyayalım. Bir daha anlayalım. Bir deste oluncaya kadar aşağıdaki yuvarlakları boyayalım diyor. Ama bir, bir tane boyamış ya zaten. Hatta üç tane boyamış. Bir deste. Ha, hatırladım. Bir deste on taneydi. Evet, bir deste bir tane demek değildi ki. on taneydi. on tane oluncaya kadar boyayacağım değil mi? Şimdi yapıyorum o zaman. bir, iki, üç tane boyamış. Ben de bunu boyasam bitti mi? Biter mi? Olmaz değil mi? dört oldu daha. Peki bunu da boyadım. beş. Bunu da boyadım. altı. Bunu da boyadım. yedi. Bunu da boyuyorum. sekiz. Boyamak çok zevkli. Siz de boyayın, tamam mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane boyadım. Bir deste boyamış oldum mu? Evet. O zaman ne diyorum? Bunların hepsi bir deste. Evet, yani on tane. Bir deste on tane oldu. Şimdi altta da bir etkinliğim var. O etkinliğim ne diyor? Bir düzini oluncaya kadar aşağıdaki kareleri boyayalım. Hmm, şimdi bir düzine oluncaya kadar. Bir düzine kaçtı? Harflerini sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. on iki idi. Bir düzine on iki idi. Şimdi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane boyamış. Ben de bunu boyuyorum. Kaç oluyor? yedi idi. sekiz, dokuz, on, bu da on bir, bu da on iki olmuş oldu. Bir düzine oluncaya kadar aşağıdaki kareleri boyayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet, doğru yaptım eminim. Bunlar kalıyor. Bu kadarı bana yetiyor. Şurası ve şurası bir düzine olması için yeterli. Çünkü on iki tane. Yazıyorum on iki tane. Evet, yani bir düzine. Şimdi çocuklar burada sorularımız var. Sorularımızı yapacağız birlikte. İlk önce okuyorum. Bir deste ve bir düzine çiçeği toplarsak kaç tane çiçek olur? Bir deste ve bir düzine. Bir ile biri toplamıyoruz. Çünkü birisi deste, birisi düzine. Bir destede kaç tane vardı? Az önce öğrenmiştik. on tane. Evet. Bir düzinede kaç tane var? on iki tane. Bunları ne yaparsak diyor? Toplarsak. Toplayalım. on, on iki daha. Topluyoruz. sıfır, iki daha iki, bir, bir daha iki. yirmi iki tane çiçek olur. Evet, bu şekilde yapıyoruz. Şimdi ikinci soruma geldim. Yukarıdaki nesneler bir düzineyi oluşturur mu? Nedenini açıklayalım. Hmm. Bir düzineyi oluşturur mu? Şimdi bir düzine kaçtı? on iki idi değil mi? Evet. on iki. Bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki, on iki. Olur mu? Düşünün. Olmaz değil mi? Siz akıllı çocuklarsınız. Ne demiştik? on ikisi de aynı olacak. Bunlar aynı mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane çiçek var. Tamam. Ama bu üç tane yeşil kare ne? Evet. Haklısınız. İşte böyle olmuyor. Ya on ikisi de çiçek olacaktı ya da on ikisi de kare olacaktı değil mi? Aynı türden olması gerekiyordu. Aynı türden olmadığı için bu bir düzine değildir. Yazalım. Bu bir düzine değildir. on iki tane olsa da değildir. Neden? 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 Nedenini açıklayalım. Çünkü aynı türden on iki tane nesne olması lazım.
Çünkü aynı türden on iki tane nesne olmalı. İşte o zaman ne olurdu? Bu bir düzine olurdu. Bu arada çiçeklerim çok güzel değil mi? Şaka şaka, tabii ki ben başta da söylemiştim. Çizimlerim çok güzel değil ama çizmekten de vazgeçmiyorum. Çünkü çize çize öğreneceğim bir gün. Evet, şimdi geldim üçüncü soruma. Yukarıdaki nesneler iki deste olması için kaç tane daha yuvarlak yapılıp boyanması gerekiyor? Hmm. İki deste olacak değil mi? İki deste. Şimdi bir destede kaç tane vardı? on tane. Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aa, bunlar on tane. on tane. Yani eşittir bir deste. Evet. Tamam, bir deste var burada. Burada da iki deste istediği için burada da on tane olması gerekiyor değil mi? Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bizden on tane olmasını istiyor. O zaman yedi, sekiz, dokuz, on ve boyanması gerekiyor demişti. Boyayalım. Bakalım gerçekten istediği oldu mu? İki deste olması için demişti. Şurasını biz yaptık. Bakalım oldu mu on tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. O zaman cevabımız ne oluyor? dört tane daha yapılırsa iki deste olur. Bir deste yukarıda, bir deste de aşağıda. Cevabımız o zaman dört tane ve biz de dört tane yapmış olduk. Peki bir soru daha var. Yukarıdaki şekiller bir düzine olması için kaç tanesini çıkartmak gerekiyor? Hmm, bu sefer de çıkartacağız. Kaç tanesini çıkartacağız? Bir düzine. Bir düzine de kaç tane vardı? on iki tane. Bana on iki tane lazım. Hmm, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Hmm, buraya kadar olduğu zaman ben bunları alırsam on iki tane, yani bir düzine almış olacağım. E peki kaç tanesini çıkartmam gerekiyor buradan? Şu bir, iki, üç, dört. Aa, yine dört. dört tanesini çıkartırsam ne olacak? Kalanlar bir düzine olmuş olacak. Şimdi geldik yeni bir konuya. Nesne sayısını tahmin etme. Yani saymadan önce burada kaç tane siyah nokta var onu bulacağım. Şimdi düşünüyorum. Hmm, ben bunu nasıl tahmin edeceğim? Kafadan söylesem olur mu? Böyle yüz veya elli veya kırk, otuz. Böyle olmaz.
Böyle yok. Tahmin edeceğim. Mesela onar onar saymayı öğrenmiştim değil mi? Şöyle desem on, yirmi, işte yirmi beş mesela. Kafadan böyle bir şey söyledim. yirmi beş dedim. Ama nasıl söyledim? Biraz tahmin ettim. Tahmin etmem gerekiyor. Hani bunlar on tane olsa, bu da on tane olsa yirmi. Bunlar da işte saydım yirmi beş. Tabi bunları saymadan tahmin ediyorum. Böyle gözümle on, yirmi diye düşündüm. Sayalım. Bakalım kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. yirmi altı tane çıktı gerçek sonuç. E, tahminim yirmi beşti. Tutturamadım. Olabilir. Eğer yakın bir tahmin yaptıysam sıkıntı yoktur. yirmi beşte yirmi altıya çok yakın. Şimdi buradakileri tahmin edeceğim. Ben beşerli saymayı öğrenmiştim değil mi? Sanki beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş tane gibi duruyor. Ben yirmi beş diyorum yine. Tahminim yirmi beş. Gerçekten sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, A, beş, on, on beş, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. yirmi üç çıktı. Ben yirmi beş dedim. Gerçek sonuç yirmi üç çıktı. Yine tutmadı. Ama olsun. Güzel bir tahmin yapmış oldum. Çocuklar, neden burayı beş, on, on beş, yirmi diye sayıp bunları bir bir ekledim? Çünkü bunlar beş tane değil. Görüyor muyuz? Bakın bunlar beş tane. beş, on, on beş, yirmi. Buraya gelince birer birer sayacağım. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Evet, şimdi sizi dinliyorum. Bakalım burada kaç tane bu şekilden var? Tahmin edelim. Kaç diyorsunuz? on beş mi? on beş dediniz sanki, öyle duyuyorum. Tahminimiz on beş. Sonucumuz neden on beş dedik? Sanki şurası, bakın şurası şöyle ayrılmış. Ben burada on olsa üç de bu on üçmüş ama on beş dedim. Bakalım gerçekten burada kaç tane var? İlk önce şurası bir grup gibi gözüküyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. A, on, on bir, on iki, on üç çıktı. Hmm. Aa, öğrendim. O zaman böyle desem on, yirmi, yirmi beş diyorum. Bakıyorum. Gerçekten on mu burası? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burası on çıktı. Buraya bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. Bunlar neden birer birer sayıyorum? Çünkü bunlar on tane değil. Peki sadece onar onar mı sayabilirim? Bazıları da ikişer veya beşer olmuş olabilir. Bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş, A, beş, on, on beş, yirmi diye tahmin ettim. Bakıyorum beş, on, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz.
Yine yakın bir tahmin olmuş oldu. Çocuklar asla kalkıp bu kadar şeye yüz, iki yüz, elli, altmış gibi büyük sayılar söylemiyoruz. Tahminimizin biraz yakın olması gerekiyor. Şimdi de bu pembe kareleri sayıyoruz. Tahmin ediyoruz ilk önce. Ben bu sefer on iki tane diyorum. Niye öyle dedim? Çünkü iki, iki, iki diye gidiyor. İkişerli saymayı biliyordum. İkişerli saydım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Sonuca bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet, sonuç on iki tuttu. Bazen de tahmininiz gerçek sonuçla aynı olabilir. İşte o zaman çok güzel bir tahmin yapmış olursunuz. Bu dersimiz de burada bitti. Bir sonraki dersimize kadar kendinize iyi bakın. Görüşürüz.